Tövbe suresinde Mevla Teala Hazretleri münafıkların vasıflarını anlatıyor. Hemen onun yanındaki sayfada da Müslümanların, müminlerin, hakiki Müslümanların vasıflarını zikrediyor. Şimdi insan bu iki vasıflara bakarak acaba kendisinde mümin, Allah'ın zikretmiş olduğu hakiki mümin vasıfları var mı? Veya Mevla'nın münafıkların kötü huylarını anlatıyor. Acaba o kötü huylar biz Müslümanlarda var mı? Mevla buyuruyor ki: "Vel münâfikûne vel münâfikâtu ba'duhum min ba'd." Münafıklar, erkek ve kadınlar birbirlerinin yardımcısıdır. Burada tefsirde münafıkların birbirlerine yardımcı olmasını şu şekilde açıklıyor, şu şekilde izah ediyor. Her münafık diğer münafığa Allah'ı inkar etmeyi, peygamberi inkar etmeyi emreder. Yani küfür yolunda, imansızlık yolunda, fasıklık yolunda birbirlerine yardım ederler. Vel münâfikûne vel münâfikâtu ba'duhum min ba'd. Tabi burada muhterem kardeşlerim, münafıklık iki türlüdür. Bir ameli münafık var. Bir de imanı yani kalbi münafıklık var. Kalbi münafıklık yani adamın dil ile iman ediyorum demesi, dil ile iman ediyorum, Allah'a ve peygamberi tasdik ediyorum, ahkam-ı ilahi tasdik ediyorum diyor ama kalbiyle inkar ediyor. Bu adam kafirdir. Hatta kafirden daha aşağıdır. Kafirden daha aşağıdır. Çünkü Mevla Kur'an'da innel münafıkîne fid derkil esfeli minen nar. Münafıklar cehennemin en alt derekesinde yanacaklar. Yani kafirden, müşrikten daha efendime söyleyeyim alt tabakada. Diliyle iman ediyor, kalbiyle inkar ediyor. Bu münafığın birinci çeşididir. Ebediyen cehennemde olduğunu Allah Kur'an'da beyan ediyor. Bunların öbür özelliği nedir? Marufu inkar eder. Maruf deyince cemaat-i müslimin Allah'a iman etmek, şirki terk etmek, peygamberi tasdik etmek en büyük maruftur. Ondan sonra namazı emretmek, zekatı emretmek, hacı emretmek, efendim diğer hayru hasanatı, orucu emretmek en maruftur. En maruf kolay cemaat-i müslim. Dersin arkadaşa, şu namazını kıl kardeşim. Bak şöyle bir derecesi var. Şöyle bir azaptan kurtulursun. Hem dünyanın bereket içinde olur, hem ahirette, kabrinde, efendim mahşerde de yüzün alnın pak olur. Bunu anlatırsın. Asıl önemli olan münkerattan, kötülükten nehyetmektir. Demek ki münafığın özelliği ne? Ye'murûne bil münker ve yenhevne anil ma'ruf. Münafık kötülüğü emreder. Münafık Allah'a inanmayan, kalben Allah'ı inkar edip diliyle inkar eden adam fırsat buldukça münkeri aklen ve şer'an, dinen bozuk olan, çirkin olan şeyleri emreder.
Allah'ı inkar etmeyi emreder. <clears throat> Ahireti inkar etmeyi emreder. <clears throat> Peygamberi, peygamberin getirdiklerini inkar etmeyi emreder. Münafığın özelliğidir. Kötülüğü emreder. Bakın hiçbir münafık Müslümanlar kadınları çarşaflı olsun, örtülü olsun, mesturali olsun, iffetli olsun istemez. Ne ister? Fuhuş yayılsın ister. Zina, içki yayılsın ister. Değil mi? İnnellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu billezîne âmenû. Müminler arasında fuhuşun, kötülüğün, çirkinliğin yayılmasını sevenler. Bak innellezîne yuhibbûne en teşî'al fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fid dünya vel âhire. Ve lehum azâbun elîm. Dünyada ve ahiretlere onlara elem verici azap var. Müminlerin arasında fuhuşun, kötülüğün yayılmasını arzu eden, isteyen, sözleriyle, filmleriyle, resimleriyle, değil mi? Hal ve hareketleriyle, çektiği videolarla beraber fuhuşu yayıyor. İnsanlara fuhuşa heveslendiriyor. Zinaya heveslendiriyor. Masiyete heveslendiriyor. Adam yazmış olduğu, efendime söyleyeyim, sözlerle insanları çekmiş olduğu videoyla veya reklam panolarına asmış olduğu resimlerle beraber insanları zinaya teşvik ediyor. İşte bu münafıklık alametidir. Kötülüğü emretmek, iyilikten nehyetmek münafıklık alametidir. Daha ve yakbidûne eydiyehum. Allah yolunda harcama yapmazlar, ellerini yumarlar. Yakbidûne yumar manasındadır. Yani zekat gibi, sadaka gibi, fitre gibi Allah yolunda, ilim yolunda fakir fukaraya sadaka, hayır hasanat işlerinde ellerini yumarlar. Bunlar da münafık alametidir. Demek ki münafığın en büyük alametlerinden biri kötülüğü emretmeleri, iyiliği nehyetmeleridir. Devamında Mevla Teala devamında vel münafıkûne vel münafıkâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd ye'murûne bil münker ve yenhevne anil ma'rufi ve yakbidûne eydiyehum. Nasullâhe fenesiyehum. Bir de münafık en büyük özelliği Allah'a hatıra getirmez. Allah'ın azametini düşünmez. Allah'a mahşerde vereceği hesabı göz önünde bulundurmaz. Hiç umursamaz. Allah'ı unutur. Allah da onları unutur. Allah'ın unutması nasıl olur? Mevla unutmaz. Ama kâne rabbuke nesiyye. Mevla Teala rahmetini taksim ettiği zaman ahirette Mevla Teala Hazretleri ona rahmetiyle muamele etmez. Ona sevap dağıtırken sevap ile cennetle muamele etmez. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Mevla Teala buyuruyor ki Sure-i Taha'da ve men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma.
Bizim zikrimizden, Kur'an'dan, imandan, Allah'a ve Resulüne itaatten yüz çeviren, hiç umursamayan, araştırmadan, bakmadan inkar eden, tarafına bakmayan, Kur'an'ın ahkamına önemsemeyen, itibar etmeyenleri ahirette kör haşredeceğiz. Gözleri ama olarak gelecek. Bu sefer kör olarak mahşere dikilen insan, tabi dünya gibi değil, bir eşin, bir dostun senin elinden tutar. Ama ahirette insan öyle dehşete düşecek ki, kendi nefsinin derdine düşecek ki, oğlunu görse oğlunu tanımayacak. Hanımını görse hanımından firar edecek diyor. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. Hanımını görse hanımından firar edecek. Öyle bir dehşetli gün. Orada kör kalktığını düşün bir insanın mahşerde. Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar bütün insanların diriltildiği o mahşer, o dehşetli gün. İnsan gördüğü manzaradan dolayı öyle heyecanlanacak ki neredeyse kalbi ağzından çıkacak. Gözler yerinden fırlayacak neredeyse. Böyle bir gün. Bugün de insan kör kalkacak. Tabi düşecek. Kâle Rabbi lime haşerteni a'mâ ve kad kuntu basîrâ. Ey Allah'ım, dünyada bana göz vermiştin, göz nimeti vermiştin. Ben bir pireyi bile görüyordum, pire atlasa bile. Şimdi böyle kör, rezil rüsvay oldum. Kâle kedâlike etetke âyâtünâ fenesîtehâ ve kedâlikel yevme tunse. Evet kulum, ben sana dünyada göz nimeti vermiştim. Sen ama Kur'an'dan yüz çevirdin. Kur'an'a bakmadın. Sen ahiretini unuttun, Allah'ı unuttun. Allah Teala Hazretleri de bugün nimetlerini taksim ederken sana unutulma muamelesi yapıyor.